Kanalımdan herkese merhaba. Roborock S5 Max akıllı robot süpürgenin kullanımı ile ilgili aydınlatıcı bilgilerle sizlerleyim. Süpürgenin kullanımını detaylarıyla anlatan bir kaynak bulamadım. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Eminim ki bu bilgilendirme çok faydalı olacak size. Öncelikle süpürgemizi evimizin neresine koyacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Şarj ünitesini ve ünitenin şeffaf altlığını altlarındaki yapışkanları kullanmak suretiyle buraya sabitliyoruz. Telefonumuza Roborock uygulamasını indiriyoruz. Süpürgeyi açma düğmesine biraz uzun basmak suretiyle açıyoruz. Süpürgeyi şarj ünitesine yerleştiriyoruz. Sonra açma düğmesine ve yanındaki ok işaretine birlikte basarak Wi-Fi bağlantısını yapıyoruz.
Resetting Wi-Fi.
Wi-Fi bağlantısını telefondan Roborock uygulamasına girerek login seçeneğini tıklamak suretiyle gerekli bilgileri girerek yapıyoruz. Süpürgemiz ilk kullanıma hazır ve her türlü bilgi telefonumuzda görülüyor. En önemli husus haritalama işlemi. Haritalamayı yapmak için ilk kullanımda süpürgenin bütün evi dolaşıp süpürme işlemini bitirmesi gerekiyor. Bunun için telefondan All seçeneğini işaretleyerek bütün evin temizlenmesi için Clean tuşuna basarak temizliği başlatıyoruz. Temizlik bitince uygulama kendiliğinden haritayı kayıt ediyor.
Starting to clean. Ensure water tank is proper.
Makinemiz haritalamaya başladı.
Haritalama işlemi devam ediyor. Bu işlemi telefon uygulaması üzerinden takip edebiliyoruz. İlk işlem esnasında süpürgeye toz haznesini temizlemek dışında kesinlikle dokunmamamız gerekir. Haritalama işlemi devam ediyor. Şu ana kadar 64 metrekareyi 75 dakikada temizledi. Toz haznesinin dolduğu mesajını verdi. Pause tuşuna basarak makineyi durduruyoruz. Şimdi de toz haznesini çıkartıp boşaltalım.
Dustbin removed.
Açıyoruz, yukarıya çekerek boşaltıyoruz. Çıkan, toplanan kirler. Yerleştirelim boşalttıktan sonra.
Dustbin installed.
Kapatalım. Clean düğmesine basarak temizliğe devam ediyoruz. Masanın altını temizliyor şu an. Dikkat edilmesi gereken bir diğer konu, haritalama işlemi esnasında makinenin şarjı %20'nin altına düşerse süpürgenin kendiliğinden şarj ünitesine dönmesine izin verilmeli, kesinlikle müdahale edilmemelidir. Eğer müdahale edilirse harita işlemi tamamlanmaz, haritalamaya tekrar baştan başlamanız gerekir. Şarj %80'e ulaştığında süpürge temizliğe kaldığı yerden devam ediyor. Haritalama işlemi bitti. Şarj ünitesine geri dönüyor.
Charging.
Haritalama işlemi tamamlandıktan sonra kendiliğinden odaları renklere ayırarak böldü. Harita üzerinden Edit Map uygulaması ile temizlik kısıtlamaları koyabilirsiniz. Edit Map tıklandıktan sonra No Go Zone, Edit Room, Customize ve Sequence tıklanmak suretiyle tercihlerinizi kaydedebilirsiniz. Edit Room ile oda bölme veya birleştirme işlemini yapabilirsiniz. No Go Zone ile girmemesi gereken tuvalet gibi bölgeler veya odanın belirli bir bölgesi veya mop kullanılmaması gereken bölgeleri işaretleyebilirsiniz. Customize ile odaların vakum ve ıslak temizlik seviyelerini belirleyebilirsiniz. Sequence ile de odaların temizlik sırasını belirtebilirsiniz. Harita üzerinden Edit Map uygulamalarını kullanarak kısıtlamaları ve tercihlerimizi kaydettik. Süpürgeniz kullanıma tamamen hazır. İstediğiniz zaman istediğiniz odayı, odaları veya evin tamamını evde olmasanız da temizletebilirsiniz. Zaman size kalacak, yaşamınız kolaylaşacak. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.